Su insanın en temel yaşam kaynağıdır. Değişen iklim şartları, artan nüfus, sanayi atıkları ve tarım ilaçlarının su kaynaklarını tahrip etmesi, içilebilir su kaynaklarının azalmasına sebep olmuş ve temiz içme suyuna erişim olumsuz yönde etkilenmiştir. Bu olumsuzluğun yanı sıra suyun bilinçsizce israf edilmesi sıkıntıyı daha da büyütmektedir. Bugün dünya nüfusunun altıda biri sağlıklı suya ulaşamamaktadır. Bir yılda kirli suya bağlı nedenlerden dolayı ölen insan sayısı azımsanamayacak kadar fazladır. Besin zincirinin ilk halkasında bulunan suyun kirletilmesiyle dünyamızı yok etmiş olacağız. Şebeke suyu kullanımıyla ilgili halkın fikirlerini öğrenmek için on iki ilde bin yüz otuz kişiye ilk olarak şu soruyu sorduk. Aylık su tüketiminize göre gelen faturayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal bence.
Gayet yerinde.
Fazla.
Fa- fazla.
Yani iyi değerlendiriyorum. Sıkıntı olmuyor.
Fazla. Çok çok fazla.
Normal, iyi, fena değil.
Çok fazla, evet.
Olumsuz. Olumsuz bakıyorum çünkü fazla geliyor.
Normal, her zaman aynı oranda.
İdare eder.
Bence iyi geliyor. Tükettiğimize göre iyi.
Yüksek değil pek aslında. Fazla.
Çok yüksek.
Fatura kullandığımıza göre geliyor. Şu ana kadar öyle abes bir durumla karşılaşmadık.
Çok yüksek. Yüksek bence. Bu konuda gerçekten konuşmak istiyordum. Tam iyi denk geldi.
Biraz yüksek geliyor.
Yani genel gelen fatura yani fiyat değer bazında biraz yüksek geliyor. Yani bu konuda sıkıntı var yani.
Uygun diye düşünüyorum. Suda bir sıkıntı yok da elektriklerde bir sıkıntı var. Bilmiyorum sebebi neden.
Su ideal ama elektrik evet pahalı.
Ee, fazla.
Normal. Fena değil.
Fazla geliyor, orta yani.
Son dönemde pahalandı. yüzde elli gibi arttı Trabzon'da.
Tabii insanlar çoğu kere sorduğumuz zaman su pahalı der. Ama bunu dünya ülkeleriyle kıyasladığımız zaman, mesela Almanya veya Danimarka ile kıyaslarsak İstanbul'un suyu o ülkelere göre çok daha ucuzdur. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Mesela İstanbul'da geliriyle altı bin beş yüz yirmi bir metreküp su alabilirken Berlin'de beş bin yedi yüz elli dört metreküp su alabiliyor. Kopenhag'da beş bin on üç metreküp, yani daha az su alabiliyor. Yani özellikle neden? Avrupa'da su hakikaten pahalıdır. Evvela şu suyla ilgili niçin pahalı deniyor? E, bu suyun evvela fiyatının bir analizini yapmak gerekir. Türkiye'de suyu e, temin etmek için Özellikle yarı kurak iklim bölgesinde dolayısıyla barajlar, göletler veya içme suyu kuyuları açmak gerekiyor. Ayrıca suyu e, hazırlamak, onu içilebilir hale gelmek dünya standartlarında, hatta ülkemiz standartlarına uygun esnafta su verebilmek için arıtmak gerekiyor. Yani suyu eve kadar getirilmesi gerçekten büyük bir maliyet söz konusu. E, dolayısıyla vatandaşlarımız e, bu bakımdan suyun maliyetini bilmesi lazım. Çünkü net, netice itibariyle belli belediyeler veya su kanalizasyon idareleri büyük şehirlerde e, su için bir maliyet, işletme maliyeti söz konusu. Kaldı ki yatırım maliyeti de oldukça büyüktür. Bunu dikkate alırsak e, su aslında pahalı değildir.
Araştırmamıza şu soruyla devam ettik. Şebeke suyu kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben evimin suyunu seviyorum, kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntım olmadı.
Lazım olduğu zaman kullanıyorum tabii.
E, zorunlu olduğumuz için kullanıyoruz.
Ee, sadece mecbur olduğum zamanlarda kullanıyorum.
Her alanda kullanıyorum.
Ee, musluk suyu kullanıyorum. Sadece mecbur olduğum zamanlarda kullanıyorum.
Gönül rahatlığıyla kullanıyorum.
Yani gönül rahatlığıyla kullanmıyorum ama kullanıyorum.
Sadece mecbur olduğum zamanlarda. İçme suyunda kesinlikle kullanmıyorum.
Suyumuz, e, şebeke suyumuz temiz olduğu için her alanda kullanabiliyoruz.
Mecbur olduğum zamanlarda kullanıyorum.
Ee, gönül rahatlıkla kullanamıyorum.
Gönül rahatlıkla, rahatlığıyla her alanda kullanıyorum.
Gönül rahatlığıyla kullanıyoruz Çatalan suyunu, evet.
Sadece mecbur olduğum zamanlarda kullanıyorum.
İçmek için kesinlikle kullanmıyorum.
Mecburi olduğum zamanlarda kullanıyorum.
Ara ara.
Musluk suyu içmek için kullanmıyorum. Yemekler için kullanıyorum.
Kullanmıyoruz kesin.
Hayır, kullanamıyoruz. Başka yerlerden su almak zorunda kalıyoruz tabii.
Sadece mecbur olduğum zamanlarda kullanıyorum.
Genellikle kullanıyorum.
Sadece mecbur olduğum zaman.
Mecbur olduğum zamanlarda.
Hayır, kesinlikle kullanamıyorum.
E, sular kontrol edildiği zaman kesinlikle hijyendir. Esasen mesela büyük şehirlerde su kanalizasyon idareleri var. İstanbul'da eski, e, Ankara'da ASKİ gibi. Bunlar e, mutlaka e, suları tahlil ediyorlar. Arıtma tesisleri var. Dezenfekte ediyorlar. Dolayısıyla o şekilde suları e, halka veriyorlar. İçme suyu arıtma konusunda dünyada sayılı teknolojiye sahip bir ülkeyiz bakın. Şu anda Türkiye'de sağlıklı, yeterli miktarda suya ulaşım, erişim yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur. Bazı belki mezralar, küçük yerler hariç olmak üzere tamamı sağlıklıdır.
Şebeke suyu konulu araştırmamıza şöyle devam ettik. Evinizde en çok hangi alanda su sarf ediliyor?
Tabii ki banyo, çamaşır makinesi hepsi içinde olduğu için.
En çok mutfaktan yani.
Temizlik, banyo.
Ekseri banyo, mutfak, temizlik.
Çamaşır makinesi.
Bahçemizde.
Bulaşık, çamaşır.
Mutfak ve temizlik.
Banyoyla mutfak tabii ki.
Mutfak, banyo.
Eşim temizlik hastası olduğu için genelde mutfak. Sürekli bulaşık falan yıkanıyor.
Bulaşıkta falan, Ee, banyoda.
Genelde temizlik yani.
Hangi alanda? E, bulaşık yıkama. Banyoda.
En çok hangi alanda? Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi herhalde en çok onlar sarf ediyor suyu. Evet, temizlik alanında.
Duş alırken.
Şimdi efendim tabii en çok su sarfiyatı e, özellikle banyo, mutfak, çamaşır vesaire o maksatlarla kullanılır. En çok da banyoda kullanılıyor. Eskiden e, köylerde, kentlerde e, biliyorsunuz e, yüklük denilen kısımlar vardı. Banyo orada bir e, kova içerisinde bir kovayla banyosunu yapardı. Ama şimdi artık bütün ülkemizde e, artık e, duşakabinler, e, duşlar var. Yani neticede insanların su sarfiyatı çok arttı. Eskiden kişi başına e, elli litre günde su kullanırken bütün ihtiyaç kastediyorum. Şu anda iki yüz elli üç yüz litreye çıktı. Yani bir defa su sarfiyatı Türkiye'de çok arttı. Tabii boşa giden sular e, bir kayıp yani. Hem fatura kabarıyor hem de tabii bunun için suyu getirmek için arıtma maliyeti, enerji maliyetleri artıyor. Dolayısıyla insanlar hakikaten yeteri kadar tasarruf yapmıyor.
Araştırmamızı şu soruyla sonlandırdık. Su tasarrufu yapmak için özel bir çaba sarf ediyor musunuz?
Yok.
Kesinlikle.
Ediyorum.
Açıkçası etmiyorum, kusura bakmayın ama zaten su çok kötü. İçmek için de kullanmadığım için çok bir tasarruf yapmıyorum.
Yani biz muslukları kapatırız işte tıraş olurken falan daha çok özen gösteririz.
Çok fazla elimden geldiğince.
Elimizden geldiğince hızlı bulaşık yıkanmaya gösteriyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Genelde zaten bulaşık makinesi kullanılıyor. Gereksiz olduğundan muslukları kapatıyoruz. Öyle önlemler alıyoruz.
Ee, ediyorum. Hani reklamlardan öğrendiğim kadarıyla bulaşık makinesinde bulaşıkları yıkıyorum. Ee, çok fazla musluğu açık bırakmamaya çalışıyorum. Bu şekilde önlemler alıyorum.
Tabii ki özellikle tıraş yaparken suyu kapatıyorum. Ee, bazı alanlarda israfı önlemeye çalışıyorum.
Sarf etsek bile yine de kullanımı fazla şekilde kullanıyorsun sonuçta ihtiyaç olduğu için.
Ee, buna dikkat ediyorum, evet.
Mutfak ve banyo genelde o şekilde.
Yok, hiçbir çaba sarf etmiyorum.
Çok çok yeterli olarak şey yapmıyorum.
Şimdi İstanbul'da geçen sene kurak olmasına rağmen bazen belediye e, ya şu kadar musluğu dişinizi fırçalarsa kapatırsanız şu kadar tasarruf edeceksiniz diye ilanlar yapıyordu ama bunların pek faydası olmuyor. Ama bunu okullardan başlayarak eğitmek gerekir. Hakikaten bazen insanoğlu dişlerini fırçalarken e, musluğu kapatmıyor veya başka maksatlarla e, banyo yaparken de duşu sürekli açık bırakıyor vesaire. Dolayısıyla tasarrufu ben bir şey söylemiyorum. Ama tabii ki tasarruf yapılması önemli ama tasarruf çocukları eğitmekle başlar.
Şebeke suyu kullanımı ile ilgili araştırmada sorduğumuz aylık su tüketiminize göre gelen faturayı nasıl değerlendiriyorsunuz sorumuza katılımcıların yüzde bir nokta sekizi ucuz, yüzde altmış beşi pahalı, yüzde otuz nokta ikisi normal buluyorum cevabını verdi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde üç. Şebeke suyu kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz sorumuza katılımcıların yüzde otuz yedi nokta altısı gönül rahatlığıyla her alanda kullanıyorum, yüzde on dört nokta beşi kesinlikle kullanmıyorum, yüzde kırk üç nokta dokuzu sadece mecbur olduğum zamanlarda kullanıyorum cevabını verdi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde dört. Evinizde en çok hangi alanda su sarf ediliyor sorumuza katılımcıların yüzde kırk ikisi banyo, yüzde otuz beş nokta beşi mutfak cevabını verdi. Aynı soruya katılımcıların yüzde yirmi dört nokta dördü temizlik, yüzde sıfır nokta üçü diğer cevabını verdi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde dört nokta sekiz. Su tasarrufu yapmak için özel bir çaba sarf ediyor musunuz sorumuza katılımcıların yüzde kırk beş nokta yedisi evet derken yüzde on yedi nokta biri kısmen cevabını verdi. Hayır diyenlerin oranı ise yüzde otuz yedi nokta iki.